Yutulan Yıldız 344 Hazine Sandığının Açılması. Dünya içinde dünya. Karanlık gece. Luo Feng ve 5 kişilik ekibi geçici olarak Kuzey Ejderha Kalesi grubuna katıldı. Merkezi bölgenin tamamı 5 büyük gruba bölünmüştü. Kuzey Ejderha Kalesi grubu. Kıdemli. Bunlar bahsettiğim kişiler. Luo Feng, Hong ve Yıldırım Tanrısı. Luo Feng ve ekibi Kuzey Ejderha Kalesi insanlarıyla konuşuyordu. Heruo ekipleri tanıtıyordu. Bu benim kıdemli Kazan Lun'um. Demek iki küçük çocuğumu kurtaran hepiniz sizsiniz. Teşekkürler. Ah, hala ilgilenmem gereken önemli bir iş var. Bırakalım Heruo hepinizi eğlendirsin. Kazan Lun ayrılırken gülümsedi. Tüm vücudu zayıftı. Boyu yaklaşık 1,5 metreydi. Gözleri hafif yeşil parlıyordu. Çevresinde ağır bir aura vardı. Kazan Lun'un gidişini izlediler. Luo Feng, Hong ve Yıldırım Tanrısı bakıştılar. Belli ki bu adam onları pek umursamadı. Sadece Heruo'ya olan saygısından dolayı merhaba demek için geldi. Benim büyüğüm böyledir. Lütfen ona aldırış etmeyin. Heruo açıkladı. Sorun değil. Luo Feng gülümsedi. Kuzey Ejderha Kalesi grubumuz toplamda yaklaşık 2100 kişiden oluşuyor. Her 100 kişi kare şeklinde bir düzen oluşturuyor. Bunun temel nedeni herhangi bir kaosun yaşanmasını önlemek. Heruo çevrelerine işaret etti. Kaşifler tarafından kuşatılmıştı. Her 100 kişi bir araya toplanmıştı. Böylece herhangi bir grupta herhangi bir olay yaşansa bu diğerlerini etkilemeyecekti. Nereye gitmek istersiniz? Oldukça eksik olan 6 kare formasyonu var. Heruo gülümsedi. Kuzey Ejderha Kalesi organizasyonunun ana oluşumuna mümkün olduğunca yakın. Luo Feng dedi. Tamam, sorun yok. Luo Feng'in ekibi Kuzey Ejderha Kalesi grubunun 18 oluşumunda yer alıyordu. İkinci gün şafak vakti. Diğer oluşumların diğer üyeleriyle yarım gece konuştuktan sonra Luo Feng'in ekibi birçok yeni şey ve haber öğrenmişti. Demek hazine sandığı orada. Luo Feng 5 büyük grubun merkez konumuna baktı. Düz arazide lacivert bir kale inşa edilmişti. 5 büyük grubun tahminleri gerçekten mantıklı.
Yıldırım Tanrısı başını salladı. Bir dünya içindeki bu dünyanın tamamında bataklıklar, çöller, göller, düz araziler, dağ sıraları, çayırlar ve benzeri ile bunların hepsi doğal ortamlardır. Yalnızca bu tek yapı var. Ve o, bir dünya içinde dünyanın en merkezi konumu. Üstünde bir ışık topu var. Bu kale için bu tür bir konum, büyük olasılıkla hazine sandığının konumudur. Define, hazine sandığı bu kalenin içinde olmalı. Ancak etraftaki 5 grup varken kimse hareket etmeye cesaret edemiyor. Luo Feng başını salladı. Hong güldü. Bu çok normal. Başlangıçta burada 5 gruptan çok fazla kişi yoktu. Savaşlar başladığı anda diğer kaşiflerin çoğunun ödül kazanmasına olanak tanıyacağından endişeleniyorlardı. Kaos. Dolayısıyla adam toplamaya başladılar. Bir taraf yapınca doğal olarak diğerleri de katıldı. Bu arada kazı ve soyguna başlamak için fırsat kolladılar. Kimsenin harekete geçmesinden önce ne zamana kadar bekleyeceğimizi kim bilebilir? Yıldırım Tanrısı mırıldandı. Acele etmiyorlar. 2 milyon ordunun dışından gelen ilk insan grubu. Bir dünya içinde dünyaya yeni girmeye başladı. Luo Feng gülümsedi. Bir dünya içindeki dünyanın dış bölgelerinden merkez bölgesine kadar. Dolayısıyla savaş büyük olasılıkla 7 gün içinde patlayabilir. Luo Feng'in tahminleri yanlış değildi. Kuzey Ejderha Kalesi grubuna katılmanın 3. gününde büyük bir olay yaşandı. Dünya içinde dünya. Beyaz ışık topu havada süzülüyor ve aşağıya ışık saçıyordu. Çiyu, çiyu, çiyu. Gökyüzü. Uzaktan aniden 5 gruba doğru uçan siyah silüetlerin bulanık görüntüleri ile doluydu. Çok fazla insan. Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar çok insan ortaya çıktı? 5 grup arasında bazı sıkıntılar vardı. Luo Feng grubunun tamamı gökyüzüne bakıyordu. Sadece bir bakışta sayılar tahmin edilebilirdi. Yaklaşık 600 tanesi mi? Ayrıca görünüşe bakılırsa hepsi tek bir güçten geliyor. 600'den fazla insan. 5 grup için bu durum dengeyi tamamen etkiledi. 10.000'den fazla kaşiften oluşan 5 grup. Hepsi yumuşak bir tartışmaya girişti. Kara Ejder Dağ İmparatorluğu, Sakisen 9. Prensi selamlıyor majesteleri. Gürleyen bir ses havada yankılandı.
9. Prense selamlar majesteleri. Düzgün bir şekilde tek sıra halinde. Sanki havada bir gürleme varmış gibi. Kara Ejder Dağı kutsal topraklarının büyük bir grubu hep birlikte eğildiler. Havadaki yaklaşık 600 kişi arasında beyaz soluk tenli bir genç de vardı. Genç havada durdu. Gözleri şimşek gibi etrafı inceliyor. Sesi aşağıda gürledi. Ben, İmparatorluğun 9. Prensi Brolin. Hazineyi almak için buradayım. Bana karşı gelen herkes ölür. Sessizlik. Beş grubun tamamı sessizliğe bürünmüştü. Kara Ejder Dağı grubu doğal olarak imparatoru destekliyordu. Çünkü kutsal topraklar Kara Ejder Dağı imparatorun kökleriydi. Ve diğer dört grup şu anda kaos içindeydi. Güçlü. Kalabalığın arasında Luo Feng, gösterişli 9. Prense baktı ve içeriden haykırdı. Bu 9. Prens başlangıçta ortaya çıkmadı. Sürekli olarak insanları başka bölgelere çekiyordu ve şimdi en kritik zamanda ortaya çıktı. Kısa bir süre içinde Kara Ejder Dağı'nın gücünü büyük ölçüde arttırdı ve diğer dört grubun hiçbir şey yapmasını engelledi. Düz arazilerde diğer dört grup tartışmalarla meşguldü. 9. Prens Majesteleri. Yüz Kaplan Binası grubundan yüksek ve güçlü bir ses yankılandı. Uzun boylu ve sağlam görünüşlü bir genç. Alnında iki kavisli siyah boynuz vardı. 9. Prense baktı ve şöyle dedi. Bir dünyanın hazinesi içindeki bu dünya. Senin için. Hepsini alacak bir kişi. Kör edici beyaz bir ışık aniden o uzun boylu ve sağlam gencin içinden geçti. Kafası buharlaşarak yok oldu. Sessizlik. Beş grubun hepsi şaşkına dönmüştü. Görüş alanında hala önceden kalma beyaz bir ışık kalıntısı vardı. Herkes şaşkına dönmüştü. Az önce ne olduğunu anladılar. O anda bir lazer ışını Yüz Kaplan binasının liderini öldürdü. Kalabalıkların arasında Luo Feng ve ekibi şok oldu. Yıldırım Tanrısı yavaşça şöyle dedi. Bu çok hızlı. O lazer silahının ateşlenmeden önce herhangi bir hazırlık süresine ihtiyacı bile yoktu. Gerçekten hızlıydı. Anında öldürüyordu. Luo Feng içten içe şok oldu. Altın boynuzlu canavara saldırmak için B6 sınıfı lazer topunu kullandığı zamanlar.
O lazer topunun ateşlenmesi için hala belli bir süre gerekiyordu ve şu anda o lazer ışınının hiç zamana ihtiyacı yokmuş gibi görünüyordu. Havada, 9. Prens'in arkasında, 9 koruma, hepsinin ellerinde dünyanın tek roket atarına benzeyen, yaklaşık 3 metre uzunluğunda ve yaklaşık 30 santimetre açıklığı olan bir silah tutuyor. Herkesle tanıştırayım. C2 sınıfı lazer topu. 9 tane. Bunlar son modeller. Yeni aldık. 9. Prens aşağıdaki kalabalığa göz gezdirdi ve diğer grupların liderlerinin tamamen solgun olduğunu fark etti ve güldü. Bu güçtür. Tek atış neredeyse evrenin 2 seviyesi bir savaşçıyı öldürebilir. Bu sefer Yıldırım dünyasına geldim. Stajyerlik sınavına katılın. Güvenlik açısından birkaç tane getirdim. Bir dünya içinde bu dünyanın olacağını hiç beklemiyordum. Sanırım başka kimse yoluma çıkmak istemez. 9. Prens Brolin aşağıdaki herkesi bakışlarıyla inceledi. Herkes şaşkın bir şekilde duruyordu. 9 adet C2 sınıfı lazer silahı. C sınıfına ulaşan normal enerji sınıfı silahlar zaten efsaneydi. Satın almak çok zor. Biri satın almayı başarsa bile son derece maliyetli olur. Fiyat açısından bir C2 sınıfı lazer silahı, evren seviye 1 veya 2 köleden o kadar da ucuz olamaz. Astronomik fiyatlı bir silah. Çok iyi. Herkes işbirliği yapıyor. 9. Prens aşağıya bakarken gülümsedi. 600 tanesi de onu takip etti. Bunu takiben 9. Prens, Kara Ejder Dağı'nın 600'den fazla insanı ve büyük bir ordusunu aldı ve görkemli bir şekilde kaleye doğru yola çıktı. Diğer dört grup da tereddüt etti ama yavaşça kaleye doğru onları takip ettiler. Kalabalık öne doğru ilerledi. Luo Feng ve ekibi Kuzey Ejderha Kalesi grubuna karıştı. Lanet olsun. Her şeyi böyle mi alıyor? Yıldırım Tanrısı baktı. Çaresiz durumdayız. Luo Feng uzaklara, önde giden en öndeki kişiye baktı. 9 tane C2 sınıfı lazer silahı var. Artık yenilmez olduğu söylenebilir. Hatta onun altında 3 ila 4 bin kişi var. Kara Ejder Dağı'nın prensi olan prens unvanıyla birlikte çok sayıda en güçlü güç Örgütlerin elitlerini hiç tereddüt etmeden öldürüyor. Hon başını salladı. Bu şekilde tutumu ve ivmesiyle kimse onu durduramaz. Luo Feng ve ekibi sadece izleyebiliyordu. Kuzey Ejderha Kalesi, Kara Bulut Loncası, Kutsal Toprak Buz Neptün İmparatorluğu, Dört Büyük Grup Ordusu. Bu olup biteni yalnızca izleyebildiler. 9C2 sınıfı lazer silahı. Evren düzeyindeki kaşiflerin bulunmadığı bir yerde. Gerçekten de sahip olunması gereken yenilmez bir silahtı. Kimi öldürmek istedilerse kimse kaçamadı. Eğer sadece 9 lazer silahı olsaydı, diğer 4 büyük kaşif grubunu korkutmaya yeterli olmazdı. Önemli olan, hala 3 ila 4 bin kişinin emrinde olmasıydı. Durmak. 9. Prens sol elini havaya kaldırdı. Şua. Kara Ejder Dağı kutsal topraklarının orduları durdu. Diğer 4 grupla durdu. Uzaktaki kalabalıkların arasında, görkemli, Yıldırım Tanrısı usulca haykırdı. Bu güçtür. Büyük güç. Hon içini çekti. Kimse onu durduramaz. Luo Feng sessizce izledi. 9. Prens Brolin emretti ve herkes durdu. Brolin de 9 korumasını alıp kaleye doğru yola çıktı. Yaklaşık 10.000 kişinin bakışları altında dikkatle kaleye doğru yöneldi. Sankbi, kaleyi benim için aç. 9. Prens Brolin kaleyi işaret etti. Evet. Arkasında, siyah alaşım zırh giymiş, kıvırcık saçlı korumalardan biri ona uydu. Otomatik olarak üzerine bir miğfer çıktı ve onu sardı. Ardından 10 milyon yıldır kimsenin açmadığı antik kaleye doğru dikkatlice yürüdü. Kalenin devasa kapısı yaklaşık 12 metre yüksekliğinde ve 8 metre genişliğindeydi. Koruma kapıya doğru yürüdü ve güç kullanarak iki elini de kapının üzerine koydu. 10.000'in üzerinde kaşif bu kaleye bakıyordu. 9. Prens Brolin de kaleye bakıyordu. Yüzü heyecandan kızarmıştı. Kalabalıkların arasında Luo Feng ve 5 kişilik ekibi de korumaların saldırısını izliyordu. Uzaktan kapı. Korumanın güç kullanmasının ardından kapı hafifçe titredi. Her yere toz lekeleri düştü. Çiçi. Elektrikli yılanlar şiddetli bir şekilde kaleden fırladı. Büyük miktarda gök gürültüsü tüm kaleyi sardı. Bir anda koruma hiç geri çekilemedi. Elektrikli yılanlar vücudunun içinden geçti. Sanki kızarmıştı. Çi sesiyle o koruma kül olmuştu. Geriye yanan kırmızı alaşım zırh kalmıştı.
Bu sahne 10.000'i aşkın kaşifin şok olmasına neden oldu. Bu 9. Prens alnından soğuk terler akıyor. Bir flaşla diğer korumalarının arkasına saklanıyor. Eğer kapıyı iten o olsaydı o da ölürdü. Elektrikli yılanlar kalenin etrafında dönmeye devam ediyordu. Artan miktarda gök gürültüsü ve şimşek vardı. Yavaş yavaş tüm kale elektriğin içinde kaybolan bir gök gürültüsü kalesine dönüştü. Uzaktaki kalabalığın arasındaki Luo Feng'in ekibi bu sahneye tanık olmaktan dolayı şok oldu.